Mahallede bir siz kaldınız gibi geliyor bana.
Biz kaldık, biz kaldık biz.
Allah Allah uzun ömür versin bakalım.
Bize gelecek sıra hadi.
Amin, amin.
E nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz çok şükür.
İyi. Mahallemizin, köyümüzün müdavimleriyle bir aradayız. E nasıl geçiyor günleriniz, bir anlatıverin. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? İyi mi?
Ya Adil iyi, şimdilik iyiyiz ama işte bir yalnızlık var.
İyi Allah'a şükür. Heh.
Kendin
Yalnızlık var, evet. Tabii e, Mustafa emmim öleli kaç yıl oldu?
o şimdi on üç aldı eline.
on üç yıl oldu.
Ha, on üç yıl oldu.
Oo. on üç yıl oldu rahmetli.
Ya su gibi
Günler su gibi gelip geçiyor tabii.
Tabii.
geçiyor, hiç gelmemişler gibi dünyaya.
Evet, evet. E
İşte biz de geldik, biz de yetmiş dört.
yetmiş dört maşallah.
Ha.
Maşallah. yetmiş dörde göre iyi gördüm sizi.
Ha, inşallah, inşallah.
İyisiniz.
İyiyiz çok şükür.
Pek e, burada herhalde vakit geçiriyorsunuz. Akşam üzeri böyle oturuyorsunuz.
Buradayız, burada. Bak tepemizde şemsimiz de var.
Ha. <laughs>
Ha, buradayız.
Ha, iyi, iyi.
Allah'a.
Nasıl?
Rahatımız iyi.
Geçinebiliyorsunuz mu bari üçünüz?
Aa, aa.
Oo. Geçinmez olur mu? Onlarla birbirimizle geçinmeyeceğiz de kim var hani?
Başka kimse yok değil mi?
Yok tabii.
Yok, yok.
Kim kaldı hani geçinecek?
Yok. Üçümüz kaldık, biz üçümüz.
Hasanların Emine abla vardı gitti.
Evet, o gitti rahmetli.
Fatma abla vardı gitti. İşte biz üçümüz kaldık. Bir Sare abla var Çobangil'in, başka da yok.
Ah, o da gayrı bize gel.
E, emmim vefat edeli ne kadar oldu?
Dokuzuncu sene.
dokuz sene mi oldu?
Aha, dokuz sene oldu.
Ya ne severdik, ne severdi bizi.
Tabii.
Emmi. Birlikte güz güzlerdik. Odun yapmaya birlikte giderdik.
Ya birlikte kız kız dedik.
E, biraz bir sizi tanıyalım Hikmet abla. Şöyle bir anlatıver bize be. He.
Anam Hacer Esen. Üç kız kardeşiyiz.
Üç.
Emine, en büyüklerimiz Emine, Safure, Hikmet. Üçümüzüyüz.
Safir abla İstanbul'da.
O İstanbul'da, ben buradayım, o Göçtüren'deydi.
Eşviren'de.
Ablam öldü.
Evet.
Ablam öldü, öteki de yatıyor. Anam Efekil'de. Anam Efekil'de.
Efegil'den değil mi? He.
Ben bu evden iyiyim. İşte amca çocuklarıyız. Ben bu evden gelin oldum. Bu evde doğdum, bu eve gelin oldum.
Doğduğun eve gelin oldun.
Doğduğum eve gelin oldum ben. Heh.
Anladım.
Ee, adamımın evi de bu ev.
Yan taraf.
Yan taraftaki ev.
Burada
Heh.
Koca ev vardı.
kocaman ev varmış.
Bu üç katlı ev
He,
Vardı, üç
vardı.
büyük.
Heh.
katlıydı benim geldiğimde.
Buradan dağılmış zaten değil mi?
Hı hı, üç katlı ev vardı. Hepsi siz, biz, hepimiz buradan dağıldık.
Gel Sare abla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel otur bakalım.
Şükrediyor.
Hanife
Hoş bulduk.
Hı.
abla hiç aşağı indi.
Ne yapacaksın Adil?
E, nasılsın, iyi misin Sare abla?
Niye yine Adil işte?
Hı.
Usul yavaş gidip duruyor hani.
E, şimdi senin çocukla gurbette hepsi.
Benim çocuklar gurbette. Biri Alanya şeyde, dış devlette. Biri gene gitti Arabistan'a.
Halil abi Arabistan'a mı gitti?
Halil gitti, gitti.
Halil Göre.
Halil'e tabii şöyle Halil abiye bir el sallayalım.
Ha, gayrı işte abi.
Hadi merhaba Halil.
Ben de kaldım kendim köyde.
Ha.
Ha.
Ha, onlar gelip giderse seviniyorum. Dedim bu yıl bayramda oğlum dedim ben kaç sene de ayrıyım sizden. Ramazan bayramında olsun gelin beraber bayram yapalım dedim. Hele geliverdiler. İzin alıvermiş Celil. Geldi, abisi de geldi. İyi oldular. Sevindim.
Neşelendim de.
Neşelendim.
Ee.
Ya ne iyi bak.
Ha.
E şimdi Hikmet abla, e, baba İlyas emmim, değil mi?
Ha. Ha.
An anne
Babam, annem Arıklar'dan, Hacer, Esen.
Ha- Hacer Esen. Ondan sonra e, kimler vardı orada?
Ee,
İsmail dedem vardı benim çocukluğumda hatırlıyorum.
İsmail deden vardı, Ayşe nine vardı, kayınlam işte.
Ondan sonra Ayşe nine vardı. Ha.
Ha.
Hatice.
Emine ağam vardı, Hatice ninem vardı. Ee,
Hatice nine, e, Hatice nine
Hatice ninenle Ayşe ninen kardeş.
kardeş mi onlar?
Kardeş onlar.
He.
Sasangil'de.
Katasangil'den onlar, kardeş.
Şimdi şey dedi, Celal Emin dedi, Gatasangi'nin Saadettin benim dayım dedi.
Hı hı, dayımız oluyor.
Asebi de dedi öz dayım dedi.
Ha.
Ha, tabii, Asebi de can dayımız.
Ben onu bilmiyordum.
Ayşe ninenin kardeşi Asabi dede.
Ha.
Ava derdi.
Hasanların kıllarından hep kardeş çocuğuyuz.
Ha.
Şey, Ayşe abla ava derdi Asabi'ye.
Ha. Hı hı, öyle yüz yani.
Ha.
Kardeş.
Bir tarafımız Katasangil'e bağlı. Katasangil'de de kimse kalmadı hadi. Gözükmeye.
Atasangil'e bağlı da İsmail dedenin anasıyla e, Yusuf dede, bu dedenin anası Akçaosmanlı'danmış.
Çolakgil'de.
Hmm.
Çolakgil'den.
Kimin anası?
Akçaosmanlı'da.
Kimin anası?
Yusuf dedenin anasıyla İsmail dedenin anası Çolakgil'de.
Ha. Ha.
Zekki'nin abi ocaktan ayrılmış ya.
Tamam.
Oradan.
Ha.
Ha.
Hatice nene onların üstüne gelmiş çocuğuken.
Ya ninem dedem kalınca şeyde şeyi de,
Hatice, e, Hatice ninenin e, eşi mi kaldı?
eşi şeyde kaldı, Çanakkale'de kaldı. Şehit Çanakkale'de kaldı.
Çanakkale'de kaldı.
Yusuf dedenin babası.
Can babası. İsmail deden can babası.
Ha, Emin dedem.
Ha, ha.
Ha, Emin dede.
Tabii.
Ha.
Bunlar can babası. Ali emmim vardı, babamın kardeşi, o şehit oldu, şeyde kaldı, Mardin'de kalmış. Emin dedem orada kalmış. Ya. İşte herkes bir dalda bir dorukta.
Peki sen senin e, şey neresi Hanife abla?
Benim köy Fakıla.
Fakıla.
Fakıla. Biz on iki kardeşiyiz. Geçen sene kardeşimin biri öldü, ağam öldü. On kişi, onu, biz onuyuz. İki de galiba on iki oldu.
Babam öldü, anam öldü. Ondan sonra şimdi işte yedi sekiz kardeş kaldı.
Var daha yani
Va va da va. Ha.
kalabalık olmanın da böyle bir faydası var herhalde. So- sona doğru kalanlar oluyor yani.
<laughs> Şeyine, sar.
Tabii Ali Ali, Ali emmim, işte e, Mustafa emmim, e, onlar burada tabii olduğu zaman farklı bir şey olurdu.
Hı.
Burayı doldururdu onlar burayı.
Tabii.
Çetin'e laf ediyordu. Çetin emmisinin dedi. Biz ölünce dedi, bizim lafımızı, benim laflarını ediyorsunuz. Birbirinize konuşursunuz derdi.
<laughs>
Eskilerden laf ediyordu.
Ee,
E, şimdi Sare abla sen de iyisin değil mi?
İyiyim çok şükür. Hal, hal.
A- Allah iyilik versin.
<clears throat>
Yaşın yaş kaç? seksen
seksen sekiz dokuza devroldu.
seksen dokuza devroldu. Oo maşallah ya.
İyice gitmişsin sen de.
Ninemden yükseldim ben. Ninem seksen dört yaşında ölmüş.
Ne?
Ablam.
Hu, Hurinnem.
Ha. Ben geçtim onu.
Ha. Geç ya seksen dokuza geldim mi zaten çok kişi geçiyor.
He.
Çok kişi geride kalıyor.
<laughs> Öyle
Demek yaş seksen dokuz oldu Sare abla. Allah uzun ömür versin daha.
oldu. Hadi oldu.
Sağlıklı ömür versin. Sağlıklı olduktan sonra
Çok şükür Allah'ıma. Her işimi kendim hallediyorum şimdi.
iyi, iyi, iyi.
Çok şükür. Abdestimi alıyan, namazımı kılayan, Kur'an'ımı okuyan.
Oo iyi. Anneme de bir mikrofon uzatan eyvah.
Uzat bakalım bir.
Ha bak anne.
He.
<laughs>
<laughs> Eyvah diye.
Bu.
Ee, iyi bakalım. Anne nasıl gidiyor bakalım komşularıyla aran nasıl, oturmuyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Komşularımla çok güzel geçiyor günümüz. Saatimiz, günümüz. Allah razı olsun. Kavgamız yok, bir dargınlığımız yok. Çok hoş geçiniyoruz.
Bugünleri
Muhabbetimiz var. Bugünümüze çok şükür. Bin şükür olsun.
iyi bakalım.
Öyle. Ben işte fazla gelemeyen bunların yanına. Ben üç
Ne iş güç çok.
Ya
yanada, üç
İş, iş,
bostanla bak.
yanada işim oluyor.
iş güç çok sığır sıpa.
Ha çok.
Ee,
Hmm.
Güz güzliyor.
Bir de ne kavgası diye biliyor musun bizine?
ya, bos,
Ha.
Kış bunları toplaman diye ben onları dibini suladım diye.
Hangi kış bunlar?
<laughs> Arpalıklarda kış burnular varmış
Tarlalardaki.
Allah Allah.
tarlalarda.
Sakın diye benim kısmımı toplanan diye
e canım,
Ha.
şey vardı.
canım, ben biber
Ben suladım ben.
Benim
diktim, onlar sulanacak, azalacak, domates diktim, bakla diktim.
Tabii.
Gidiyen üst yana, alıyan baklacımı, biraz domates toplayan, biraz fasulye toplayan, biber toplayan, soframa götürüyen, güzel güzel yiyen, mis
Tabii. Gıcır gıcır yiyen de.
So, soframa götüreceğini
gibi.
Ha.
biraz da buraya götür.
Adam.
Ha, neye bak.
Burada yiyin hep birlikte.
İşte burayı da götürün.
Ama ben diyemedim ha.
Niçin bu fazla daha yeni canı olmaya başladı. Burayı da götürün.
Şimdi Hikmet ablanın,
Götürün.
Yiyoruz, yiyoruz.
Sare abla, şimdi sizin büyüklerden kim vardı?
Bana mı soruyorsun şimdi?
Ben sana soruyorum şimdi kimler vardı sizlerde bir anlat.
Anam vardı, Kamil babam vardı, Safure kız, Sade kız, Osman, ağam, ablam.
Ha.
Biz on yedi sene durduk bir yerde. on yedi sene bir yerde durduk bunlar beni.
Bir arada.
Benim geldiğimde bu iki yaşındaydı. Safure kız dört yaşında öyleydi. Osman iki aylığıydı.
O zaman çok aranız var sizin değil mi?
Kimine?
Sare ablayla.
Ha, var tabii.
Ben yetmiş beş sene olmuşum geleli burayı.
Var tabii.
Hmm.
yetmiş beş.
Güdüklerli nine mi vardı?
Küçüklerim vardı, anam vardı, kaynatam vardı, ağam vardı, ablam vardı. E, bu
Siz önce bir aradaydınız.
Bir aradaydık tabii.
bir, bir, bir arada on yedi sene durduk böyle. Bir arada.
Bir arada. Ev neredeydi?
Orada.
Ev aynı yerinde, işte o eski evin yerinde.
Ama burada mıydı ev?
Burada, ha buradaydı.
Burada iki katlı ev
Ee,
Eski evin yerinde.
vardı. Avşak ev vardı.
Katıldı burada evleri.
ondan mı o tarafa ayrıldı sonra?
Hı hı.
Ha, onlar, onlar o yana yeni ev yapıldı.
Dedemgil.
Ağam o yana gitti, biz burada kaldık.
Ee, yani temeli burası.
Ha. Temeli burada.
Peki o zaman
Ben buradan gelin oldum.
Ha.
Buradan çıktım.
ha, o zaman o zaman Kara Kamil dedem burada mıydı?
Buradaydı.
Buradayız.
Burada öldü, kuzun öldü.
Bunlar buradan öldü.
Cumartesi günü sabahleyin kapıdan giren içeriye bana dedi hakkını helal et dedi.
Hmm.
Ama sen de bana gideceksin dedim böyle. Benimki sana helal olsun dedi. Benimki de sana helal olsun dedim ben de. Kaynatam babam. Böyle Bulu pazarı günü ikindi öldü.
Eskiden eskiden böyle helalleşecek kadar vakit oluyordu, değil mi?
Ha, ha.
Şimdi yok.
Şimdi e, Güdüklerli Nine'yi hatırlıyorum ben. Okuyor okuyor başında vefat etti.
Hı hı.
Helalleşe helalleşe.
Helallaştık, ha, helallaştık.
Ya es, eski insanlarla böyle helalleşecek vakit oluyordu yani.
Helallaştık.
Evet, bizim çocukluğumuz, evet.
Öyle oldu. Babam da kuzun öldü. Herkes helallaştı. Girdi çıktı helallaştı. Girdi çıktı helallaştılar.
Bir gel.
Gel.
Neyin kucakla ha?
Yavrum benim işte bir tane de benim kuzum var böyle torun. Bir de yukarıda var var yedim.
Maşallah. Maşallah.
Torunlar çok. yirmi sekiz sene oldu.
Sorun çok.
Ha, ye.
Maşallah.
Torunlar çok.
Torunlar çok. Çok seviliyor bunlar abi.
Nereye gidiyor şimdi bu? Ne?
İmam Hatip'e gidiyor.
Hangi e, İmam Hatip? Hacı Bayramı Veli'ye gidiyor. İyi, aferin. Kaçıncı sınıfa gideceğim bu sene? Bu sene altıya gideceğim. O zaman ikinci sınıf oluyor. Değil mi?
Öyle oluyor.
Geçen sene başladım. İyi bakalım. Aferin sana.
Yani,
Benim yerleri konuşuyoruz bakalım.
Ha.
sığdı mı?
Gel kızım gel kucağım.
Gel git geri gel. İyi.
Heh.
Ha.
Bakıyorlar, bakıyorlar.
İyi.
Bakıyor bakıyor. Allah razı olsun.
Bu da bakıyor, Halil de bakıyor. Allah razı olsun.
İyi.
Allah kimseye razı olsun.
İşimiz düştü mü çetin diyoruz. Ne yapalım? Halil gidiyor işe.
He.
Burada bir çetinimiz var işte. Başka kimimiz, kimsemiz yok.
Ee, çetin var.
on iki kardeşsiniz.
on iki kardeşiyiz.
beş altısı yaşıyor ha?
Şimdi bir yedi sekiz tanesi yaşıyor.
Hesaplamak da zor şimdi.
<laughs> Hesaplayamam.
<laughs> on iki kardeş olunca.
Mesela, he, hesaplayamam hadi.
Bir
Bunlar da gurbette ya, gelemiyorlar.
Çetin bana bir resim attıydı. Buradan aynı Mustafa Bey'e benziyor.
O Mehmet'in, şey bizim Mustafa Bey'in kardeşi o.
O kim? Ne kadar da benziyor ya.
Hı hı.
Tabii.
O damat gitmiş
Vallahi.
Şey, aman Mehmet
Çele'ye Adil.
Ee,
Damat gitmiş o Çele'ye. Orayı da evlenmiş. Kardeş, hı hı, düzeni Çele'de.
düzenli çelede şimdi. Ee, şimdi
Ee, işte böyle kardeşim.
hayat gelip geçiyor.
Gelip geçiyor.
Vallahi çok hızlı da geçiyor.
Ha, vallahi çok
Hızlı geçiyor, hızlı.
Emine ağam vardı, Hasan ağam vardı, Görümcem vardı Çakır.
Hı.
Hepsi gittiler, kimse kalmadı.
Şeyin nerede?
Hepsi ablam vardı.
Görümcen Hikmet abla değil mi? Çakır dedi.
Ha, Çakır dedim.
Ne konuştu?
O bir taneydi o be.
Bir de bir de o Fenerbahçe futbola mı bakardı? Neye bakardı?
Anam anam futbol hastasıydı o. Hangi şeye bakıyordu bilmem. Şimdi Emin yatıyor yatakta. Biz oturuyoruz şeye bakıyoruz gari.
Namaz kılıyormuşum.
Dur.
Şöyle var.
Değil yatıyor döşekte dur. Ondan sonra şeye, topu attı. Adam atınca Hikmet ablam gol diye bir çığladı. <laughs> Hayalim patladı Allah belasını.
<laughs>
Bir hopladı. Ondan sonra o çok bakardı. Rahmetli.
Ya.
Ya işte hepsi gitti be.
Evet Hikmet abla, neler diyorsun? Ee, bizi izleyenlere, uzakta olan akrabalarınıza, ondan sonra burada olan bizi izleyenlere neler diyorsunuz? Şöyle bir son sözlerinizi alayım.
Ne diyeyim? Allah uzun ömür versin. Hayırlı ölüm, hayırlı ömür nasip etsin. Zarar şey göstermesin, kaza bela göstermesin. Allah'ım herkesi esirgesin, korusun. Çoluğuma, çocuğuma hepsine selam söyleyen. Askerdeki torunuma, Ankara'dakine, İstanbul'daki ablalarıma, ablama, bircik ablam var zaten, yeğenlerime, onlara.
Evet, evet.
İşte diyeceğim bu kadar yavrum.
Evet bakalım annem ne diyor?
Allah sağlık versin, sıhhat versin.
Şöyle anneme de uzatalım mikrofonu. Şöyle. Heh. Sen ne diyorsun anne?
Ne deyin çocuğum? Allah sağlık, sıhhat versin. Allah devlet düzgünlüğü versin. Rabbim acı ağrı göstermesin.
Maşallah annem de hoca gibi dua ediyor.
Allah çoluğumuza, çocuğumuza, çoluğumuza, çocuğuma sağlık, sıhhat versin.
Müftü gibi maşallah. Amin amin.
Amin.
Amin. Hanife abla senin de çocuklar gurbette. Onlara da
Yavrum Allah bunlara uzun ömür versin.
biraz sık sık ziyaret etsinler değil mi? <laughs> Biraz sık sık gelsinler.
Ondan sonra hepsine, hepsinden razıyım. Hepsine Allah razı olsun. Sonra Allah razı olsun senden.
Taşları güzel abim.
Allah.
Sara abla sana da Allah uzun ömür versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amin.
Okuyor okuyor, tövbe vere vere.
Amin.
Evet.
Cenab-ı Allah öyle alsın emanetimizi.
Amin.
Kimseye muhtaç etmesin. Emanetimizi ayaktan alsın Rabbil Alemin.
Peki.
Senden de Allah razı olsun.
Senden razı olsun Allah.
Senden de Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden hadi. Hayırlı yolculuk, güle güle gidin.